Vikings.
Sen sabah baktın, kimse sana günaydın demedi.
Evet, kaçtır da bunu yapıyorlar. Hep de biraz sonradan veriyorlar. Yine verdiler ama gönlüm hoş edildi sonra.
Sevgili reji, lütfen Buse'yi böyle yalnız başına bırakmayın. Sonra yerlerde oturup yalnızım ben, yalnızım ben diye sürünüyor.
Evet, Evet.
Kim çıkmalıydı karşına?
Öyle yani verselerdi işte bileği falan.
Kime ama? Ya Şeyda, Şeyda acı gerçeği yüzüne vurdu ama sen bilirsin.
Beni çıldırtmak mı istiyorsun? Senin bir şipin yok.
Yok.
Evet. Olmasın, ne yapayım?
Yalnızsın sen Buse.
Yalnız değil. Dostları
Dostları
Sen bir sus ya.
Of, dostlar da bir şey olmuyor.
Dost başka, aşk başka.
Vay be.
Al dostuna şipinin yanında.
Dostu da sürekli şipiyle geziyor.
İşte o şipiyle olunca seninle ne alakası kalacak yani?
Evet.
Sen de gel Buse.
Yok, siz sıkıcısınız biraz.
Çocuk gibi.
Sıkılıyorum.
Ayrı ayrı ikimize de çok mutlusun. Biz birlikte olunca mı
kendiniz-
Sen ne oldu?
sıkılıyorsun
Evet, çünkü siz birleşince...
Sen, sen bu duruma sinirlenip bizi bozuyorsun.
Yok, siz birleşince kendiniz hakkında konuşuyorsunuz. Bir önemim kalmıyor.
Niye? Katkıda bulun.
Silik bir tip oluyorum o.
Katkıda bulun. Daha hızlı ilerlesin her şey.
Şeye gidiyor.
Katkıda bulunursam yarın öbür gün bir şey olur korkuyorum. Ben artık hiçbir şey yapmıyorum.
Ha, üzerine anladım.
Evet, ben bir şey yapmıyorum.
Ben, yani bir ilk sinyal geldi, öyle değerlendireceğim diyorsun. Ama ben olsa ben de öyle yaparım. Haklısın valla.
Hem de mutlu olsunlar yani.
Birileri de buradan bir çıkarım yapsın ya artık yani.
Kim çıkarım yapsın buradan?
Birileri.
Kime? Taş. Taş attım ben göremedim.
Zınk.
Nereye.
Zınk.
Ha, bilek mi? Niye?
Bunu demek istediniz?
Ne gibi bir çıkarım?
Bak göremediğim bir şey var demek ki blank.
Ne bileyim işte. Belki görüyor, görmemezlikten geliyor.
O
Neyi görmesi gerekiyor?
Yani,
Seni ne rahatsız ediyor onu söyle.
hayır, barışsınlar artık ya, yeter.
Hayır.
Ha,
Hayır, şip olun artık ya.
Ben biz bir şey...
bence olmayın ya.
Evet, böyle çok daha...
Gerçekten olmayın.
Ha, ismi konulmamış şip.
Ama çok iyi arkadaş olun yani artık eski yaşadığınız ilişkiyi de unutun.
Ben onu istiyorum zaten.
Onu da unutun. İyi arkadaş olun.
Ben onu istiyorum zaten. Yani bence böyle daha iyi. Bilmiyorum o eğleniyor mu da
Çünkü zaten orası oraya gidecek arkadaşlar. Önce bir arkadaş olun tekrar.
çok iyi.
Belki hani arkadaş kalıp dışarıya taşırlarsa dışarıda belki daha güzel bir şey.
Oraya gidecek Yok yok oraya gidiyor.
Ha, gidiyor değil mi?
Çok eğlenince onlar bağlıyorlar ilişkiye.
Evet evet.
Bak o- oraları görürüz görmeyiz önemli değil ama siz şu arkadaşlığı burada bir kurtarın.
Hayırlısı olsun Öykü Hanım.
Ne hayırlısı olsun ya.
Yani-
Allah biliyor.
Allah bilir.
Ne acın büyük galiba. Hani içine içine konuşuyorsun, takmışsın gözlüğü de.
Gözlüğü taktığına göre.
O gözlük o etkiyi yaratıyor.
Sen Mahir'le Kırmızı Oda'dan etkilendin. Onun etkisi altındasın şu anda.
Ha.
Ne?
Çok duygusal olarak İçine
Evet birazcık.
Diğer acılarım da vardı.
işledi değil mi?
Onu hallettik. Mahir'le olan sorunlarımızı hallettik.
Evet.
Nasıl yani, ikisi kırmızı oda mı yaptı?
Oo, günaydın.
Mahir beni
Günaydın.
Verilmedi hiç. Ne? Mahir söylemese bilmiyorduk.
Ne konuşmuş olabilirler?
Aman tanrım. Birbirlerine olan bu kin nereden geliyor? Bunu konuşmuş olabilirler.
Kin?
Birbirlerine kinliler
Ortada bir kin yoktu ki.
Bir kin mi var?
Kin yok bence. Birbirini tamamen
Arada biri var.
Kim var?
Kıskanma mı? Bilek ay şey.
Baş harfi Çağrı.
Mesela biz bu kadar detay bilmiyorduk. Güzel saklıyorlardı.
Öyle mi gözüküyor?
Dilim döküldü.
Kırmızı Oda,
Dışarıdan bu şekilde mi gözüküyor?
bu kırmızı oda biraz faş etti olanları. Neden?
Kim kimi çağırdı?
Öykü. Aramızda bazı e, yanlış anlaşılmalar vardı.
Ben çağırdım.
İkimizin de niyeti halbuki o değilmiş.
Evet.
Bunları konuştuk.
Yanlış anlaşılma demeyelim de.
Belki.
Hani bir dışlanma var, bir bir şey.
Yani kim dışlandı?
Bir geride kalmalar.
Kim geride kaldı?
Sen cevap ver.
Dışarıda kalmıştık ya da o tarz bir olay yok. Ben hep buradayım. Yanıma gelen geliyor, gidiyor. Keyfi biliyor yani.
Hayır, ben Çağrı'nın şunu hatırlıyorum. Aslında Çağrı burada olsaydı tabii ki konuşturmazdı ya da bir şekilde toparlamaya çalışırdı.
Evet.
Ee, Mahir'le konuşmanız iyi oldu. Çünkü sen daha dışlanma derken sen daha onlardan ayrı duruyormuşsun gibi bir hava vardı. Ben mi yanılıyorum? Yani fikriniz varsa söyleyin.
Doğru.
Ee, Çağrı'yla aynı evde bile konuşmuyoruz dediği bir sözü var Çağrı'nın. Yani sen ve Çağrı aynı evde bile konuşmuyoruz deyince burada sıkıntı sen, sende oluyor.
Evet.
Yani senle alakalı oluyor.
Aynı, aynı evde konuşmuyoruz derken e, biliyorsunuz belli bir saatten sonra buradan çıkıyoruz. Yorgun oluyor herkes.
Hı.
Zaten gün boyunca burada konuşuyoruz her şeyi. Onu ben dışarıya taşımak istemiyorum. Başım şişiyor çünkü buradaki konulardan.
Hı. Sen kendinle kalmayı seviyorsun diyelim.
Biraz daha.
Hı.
Ama atıyorum hani başka bir sorunu varsa özel.
Yani aranıza Mahir kara kedi gibi girdi mi girmedi mi?
Onlar... Yok girmedi ya.
Ha.
Ben öyle hissetmedim yani.
Öykü Hanım, siz öyle mi hissediyorsunuz?
Mahir. Yani daha çok orta konulara ortak girerdi. Mesela Bilek girerdi. Şimdi Çağrı'nın meselelerine girmiyor. Baş başa konuyla ilgili dertleşelim mi diyor. Tam dertleşmeye başlayacaklar. Bir şey oluyor, yarım kalıyor.
Ee,
Bu bir te- strateji mi onu bilmiyorum. Tabii o da, o da olabilir. Hani gizlemek, örtmek vesaire bir şeyse. Sen daha çok giriyorsun konulara.
ya şöyle bir şey, benim
O da sana öyle aynı şekilde.
Çağrı'dan da çok.
benim e, bileği çağırmamın sebebi, yani şimdi biz aramızda şakalaşıyoruz. Biz yine bilekle her zaman, yani bilek Çağrı ben birlikteyiz zaten. Yani dışarıda da öyleydi. Ee, çağırmamın sebebi de hani başkaları da yorum yapmaya başlayınca hani belki onun canı sıkılır. Yani benim canımı sıktı birazcık.
Hmm.
Hani o onu önlemek amacıyla çağırmak istedim. Dediğim gibi yani bilekle e, Çağrı'nın arasındaki olan şey çok farklı. Hani e, hepimizin bağları çok daha farklı. O yüzden yani bunu yani her zaman yani kardeşim kendisi zaten ne zaman isterse yanındayım. Ben onu söyledim zaten.
Aynı şekilde. Problem yok o konuda.
Ee,
Yani cümle güzeldi. Biz biz üçlüyüz.
evet.
Yani şey Atos, Portos, Aramis güzel. Alaçatı bu, bu sene beraber diyorsunuz. Alaçatı tayfa.
Ya üçümüz bir arada olmasak da en azından üçümüz e, şeyimizi biliyoruz yani.
En azından
O
Olmasak da işte orada sıkıntı var ya. Yani niye üçünüz bir arada değilsiniz?
yok yani eğer ben mesela diyelim ben başka bir yerde olsam da yine oradaymışım gibi e, yani o anlamda söylüyorum.
Hmm. Anladım. Hmm.
Kalpler bir, evet.
Anladım.
aynen öyle.
Peki.